Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Gençlik ve Değerler konulu konferans düzenlendi.
Bütün meta analiz onu gösteriyor.
Rektörlük Konferanslar dizisi kapsamında Troya Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konferansa Profesör Doktor Recep Kaymakcan konuşmacı olarak katıldı.
Dolayısıyla gençlik o kadar önemli ki yani bir başka açıdan sizin yaşlılığınızdaki dindarlığı bile belirlemede fevkalade etken bir unsur.
Konferansa Çanakkale Valisi Hamza Erkal, Rektör Profesör Doktor Yücel Acer, Çanakkale Protokolü, üniversite yöneticileri ve çok sayıda dinleyici katıldı. Konferans öncesi Rektör Profesör Doktor Yücel Acer bir konuşma yaptı.
Şüphesiz ki yüksek öğretimde bulunan öğrencilerimizin Türkiye'mizin yakın geleceği olacağı muhakkaktır. Biz hep orta öğretimdeki öğrencilerimize de bunu söyleriz ama özellikle yüksek öğretim dendiği zaman aslında çok da uzaktan bahsetmiyoruz. Çok yakın bir gelecekten bahsediyoruz. Bu bağlamda yüksek öğretim çerçevesinde aynı zamanda öğrencilerimize yaşadığımız toplumun, mensubu bulunduğumuz inancın ve kültürün değerlerini aktarmak gibi bir misyonumuz olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Bu bağlamda rektörlük olarak konferanslar dizisini başlatmayı gerekli gördük. Bundan sonra da inşallah bu tür konferanslarda bir araya geleceğiz. Recep hocamız bizi kırmadı sağ olsun. Bu bağlamda bizi yalnız bırakmadı. Aslında uzak da bir yoldan geldi. Ve neredeyse onunla başlıyoruz. Eminim hepimiz çok istifade edeceğiz. Bundan sonra da yine belki hocamızı başka vesilelerle yine konuk edeceğiz. Ben Recep hocamıza teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp geldiği için. Ayağına sağlık.
Konuşmanın ardından konferansa geçildi. Konferansta Profesör Doktor Kaymakcan, gençlik ve değerler kavramına ilişkin açıklamalar yaptı.
Gençliğin biliyorsunuz biyolojik tanımı var, sosyolojik tanımı var, psikolojik tanımı var. Kimilerine göre 12 yaşından başlıyor, 22'ye kadar gidiyor. Kimilerine göre 15 yaştan başlıyor, 29 yaşına doğru gidiyor. UNESCO'nun tanımına göre 15 ile 24-25 yaş aralığını biz bu konuda veri olarak ele alabiliriz. Gençlikle ilgili bir toplantıya katılmıştık bundan yıllarca önce. Bir hocam dedi ki gençliğin sınırı 58 yaş dedi.
Dedim hocam siz 58 yaşında mısınız? Evet dedi yani. <laughs> 58'e kadar da çıkıyor, bu belli olmuyor. Yani psikolojik olarak insan bir anlamda kendisini nasıl hissederse gençliği o tarafa doğru da yükseltebiliyor. Türkiye'de yaklaşık olarak nüfusun yarısını 30 yaş ve altı teşkil ediyor. Türkiye, Avrupa Birliği ve OECD ülkelerine göre kıyasladığımız zaman genç nüfusu, nüfusa oranı genç nüfusun fazla olan bir ülke. Ama bu trendin gitgide azalmakta olduğunu bizler görüyoruz. Zaten şu anki Cumhurbaşkanımız başbakanken de söylüyor, en az 3 çocuk diyor. Yani nüfusun Türkiye'de sabit kalabilmesi için 2.2 veya 2.3 her bir ailenin çocuk sahibi olması gerekiyor. Tabii 2.3 çocuk olmayacağına göre 3 dememiz lazım en az. O şekilde yani Türkiye ile ilgili olarak da nüfusun düşmesi konusunda bir sıkıntı ve risk var yani genç nüfusun azalması konusunda. 2006'da yaptığımız liseli gençlerin dini görüşleri, dünyaya bakışları konulu araştırma vardı. 10 ülke katılmıştı. Türkiye ayağını Türkiye'de ben gerçekleştirmiştim. Almanya koordinatördü. İşte İsrail vardı, Polonyalı vardı, İngiltere vardı, Finlandiya vardı. Birçok ülke var yani. Batı Avrupa sayabileceğimiz ülkeler de var. Bunların çalışmalarından şöyle bir sonuç çıktı mesela. Bizim Türk gençlerinin değerleri, dini olan veya olmayan değerleri. Din önemli bir değer sağlayıcıdır ama yegane değer sağlayıcı din değildir. Yani onun dışında da değer kaynakları vardır. Şu sonuç ortaya çıktı. Türk gençlerinin değerleri Polonyalılara benziyor, İsraillere benziyor. Batı Avrupa ise ayrı bir kategori. Yani Türk, Polonya ve İsrailli gençler hem geleneksel değerlere hem de modern değerlere ikisini de reddetmeksizin olumlu bakıyorlar. Rasyonelite açısından bu ters bir şey bir anlamda. Diğer Batı Avrupa diyebileceğimiz işte İngiltere'si, Hollanda'sı, Amerika'sı ise modern değerleri önceliyorlar. Geleneksel değerleri olumsuz bakıyorlar. Yani kendi iç tutarlılığı bir anlamda var. Yani böyle bir sonuç çıkmıştı.
Hocam buradayız.
Çanakkale'ye Çanda var değil mi hocam?
Sayın Valim.
Güzel.
Takdir olmasını isterdim.